Şimdi öyle bir hale getirildi ki sigara tarikatın bir dersiymiş gibi sunuluyor. Sofi'nin sigarasına karışma. Allah, Sofi'nin çayına karıştırma değişti. Sofi'nin sigarasına karıştırma. Karışma. Gerçek diyorum, tarikatın bir dersi olarak sigara veriliyor neredeyse adamlara yani. O tarikata giren sigara içmiyorsa girdikten bir hafta sonra başlıyor. Sigaraya başlıyor yani. Ya bu tarikatın nuru değil kardeşim. Bu iş böyle gitmez yani. E işte Sofi'nin sigarasına karışma. E öteki tarikat var. Melamiye'nin bazı bozuk kolları, Rufai'nin bazı bozuk. Rufai ve Melami tarikatı haktır. Onlara sözümüz yok. Fakat bozan bir takım gruplar var. Nasıl Bektaşilik bozulduysa çoğu yerlerde. E bunlar da içki içiyor kardeşim. İyi, Sofi'nin içkisine karışma, <laughs> sigarasına karışma. Nereye gitti bu Sofilik yani? Kızına karışma, karısına karışma, hiçbir şeyine karışma. O zaman şeyler, Hristiyanlar diyecek biz de Sofi olalım. <laughs> Müslüman değil de Sofi olmak